Önce kelimelere bakalım. Isolation, izolasyon, ne bileyim uzaklaştırma, ayrıştırma, concern, endişe, belki ilgi de olabilir. Awareness, farkındalık, demand, talep, variety ise çeşit. As soon as the computer was invented, bilgisayar icat edilir edilmez. A growing, bir artan, büyüyen bir şey for computer, bilgisayarlar için bilim insanları tarafından ve mühendisler tarafından evolved, evrimleşti, gelişti. Şimdi kelime sorularında kelimeleri boşluğa koyup boşluktan sonrayı çeviriyoruz genelde. Ama bazen öncesindekiler de işe yarayabiliyor. Mesela bilgisayar icat edilir edilmez artan ne olur? Bilim insanları tarafından bilgisayarlar için artan izolasyon, artan endişe, artan farkındalık, artan, artan çeşitlilik, artan talep. Demand for ile kullanıyoruz zaten. Bilgisayarlar için artan talep falan filan gelişmiş. Sayısız üniversite başlamış yapmaya kendi projelerini bin dokuz yüz kırkta falan diyor. Artan talep diyebiliriz. İkinci soruya baktığımızda prevalent dediğimiz yaygın, negligible dediğimiz göz ardı edilebilir, önemsiz, damaging dediğimiz zarar veren, zararlı, consistent istikrarlı, devam eden, abundant bol çok. By messing with the balance of microorganism diyor in the body. Vücuttaki mikroorganizmaların dengesini mess, bozarak ve by killing too many of the good iyi bakterilerin çoğunu öldürerek bağırsaklarımızda antibiyotikler may have sahip olabilir bazı etkilere sağlığınız üzerinde. Şimdi okuduğumuzda burayı zaten açıkça görüyoruz. Bunları yapınca kötü bir etki olacak. Yaygın etki, ufak tefek etki, istikrarlı devam eden, bol çok değil de damaging effect, hasar veren, zarar veren etkiye sahip olabilir diyebiliriz. Independently, bağımsız, özgür bir şekilde, significant, önemli ölçüde, mesela bu önemli bir şey, zarf. Deliberately, kasten, bilerek isteyerek, mutually, karşılıklı bir şekilde, preciously, kıymetli, değerli bir şekilde. Yani bakalım ne çıkacak. Şu anki research, current, şu anki araştırma has suggested that, ileri sürüyor, gösteriyor ki people, insanlar, who consume more trans fatty acid, daha fazla trans yağ asidi kullanan insanlar, tüketen insanlar daha greater levels of aggression, agresifliğe e, daha yüksek seviyede agresifliğe sahip olur. Bağımsız agresiflik olmaz. Deliberately, değerli bir şekilde mutual değil de yine evet significant, önemli ölçüde daha çok seviyede. Hani greater level üst bir seviyede, significantly koyarak oldukça üst bir seviyede agresifliğe sahip olabilirler diyor. Zarf sorularında genelde zaten belli başlı zarflarımız var. Genelde onlar soruluyor. Geri kalanlar böyle çok görmediklerimiz.
Öyle doğru cevap olmuyor da. Bu bir fiil sorusu. Initiate başlatmak, accelerate hızlandırmak, precede önce gelmek, counter karşılamak, counter strike karşı saldırı demek mesela, provide sağlamak. Mesela boşuna sonra evidence demiş. Kanıt, provide evidence deriz. Kanıt sağlamak. Yani şuraya bakınca Edirne olabilir gibidir ama çevireceğiz. In crimes investigation, scene'in sahne, manzara anlamı da var ama crime ile birleşince suç mahalli araştırmalarında, incelemelerinde forensic science dediği adli tıp provide sağlar that, provide evidence şu kanıtı sağlar diyor. Evet, provide evidence kanıt sağlar. Kanıt başlatmak, kanıt önce gelmek, hızlandırmak, karşı demek, karşı gelmek demeyiz. Provide evidence kanıt sağlar deriz. Ve bir phrasal verb sorumuz. Mesela get along with ile devam eder. İyi geçinmek, anlaşmak. Derive from türemek, bir şeyden kaynaklanmak. Account for oluşturmak ya da açıklamak. Go through yaşamak ya da maruz kalmak. Bring about sebep olmak. Mesela buradaki en güçlü phrasal verb'ler bring about ve account for'dur. Yani bunlardan biri doğru cevabımız olabilir ama herhangi biri de olabilir tabii. Ben sadece şıklara bakarak konuşuyorum. Diyor ki beşinci sorumuz. Although the game of baseball, baseball oyunu as it's known to bugün bilindiği gibi is unique to American, Amerikan, Amerikalılara özgü olmasına rağmen it's the popular English children bat and ball game called Rounders. Rounders adı verilen bir çocuk oyunu bat and ball bir İngiliz bir oyunun popüler oyunundan türemiştir. O zaman cevabımız Bursa. Yani bu Amerikan diye bilmemize rağmen aslında İngiliz bir çocuk oyunundan türemiştir. Cevabımız Bursa olur.